Merhaba arkadaşlar, Borsanalizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte TUKAŞ Gıda hissesini teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağım. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoları çekmek için çok fazla emek sarf ediyorum. Videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerlidir. Hissede Fibonacci ile çizmiş olduğum destek ve direnç çizgileri vardır ki hisse dört nokta altmış T L seviyelerine kadar çıkıyor, zirvesini görüyor. Ardından kademeli olarak da düşüşünü gerçekleştirerek de ilerlemeye başlıyor. Şimdi son zamanlara doğru gelelim. Bakın sıfır altı yüz on sekiz bölgesi. Bu Fibonacci'de golden rate, yani altın oran diye geçer. Ve buradaki altın oran bizim sıfır altı yüz on sekiz bölgesini kıramıyor. Bakın iki defa, üç, dört defa test ediyor. iki nokta yetmiş altıyı kıramayıp ardından sert bir şekilde düşüyor ki sıfır iki yüz otuz altıda bakın buralarda hep ne yapmış? Tepki göstermiş. Peki bundan sonra nasıl bir yol izlenecek? Bundan sonra hissemiz bakın düşüş pozisyonunu koruyor. <clears throat> Düşüşümüz ne yapacak? iki nokta yirmi iki elime de kalemi alıyorum. Eğer ki aşağı yönde iki üç günlük böyle hacimli bir kapanışlar yaparsa bakın bir seksen sekize kadar gerileyebilir. Ama ola ki hisse geldi. Buradan tepkisini aldı, tamam mı? Bir iki kırk dokuzluk bir ne var? Direnç bölgesi, tamam mı? Bu direnç bölgesinde kırarsa tekrardan bir sıfır altı yüz on sekizden iki yetmiş altı tekrardan bir hedef bölgesi içine girer. Ama önceliğimiz bizim neresidir? Önceliğimiz şuradaki iki nokta yirmi ikilik destek bölgesinin çalışması. Aşağı yönlü de kırılım olursa da bir seksen sekize kadar hisse gerileyebilir ve hissemiz, e, çok sert şekilde son haftalarda çok sert şekilde düşüşünü gerçekleştiriyor. Bakın ne yapıyor? Herhangi bir şekilde alıcı olmadığı için hisse aşağı doğru kendisini kademeli olarak düşüş pozisyonuna doğru soktu. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.